Değerli Genel Başkan Yardımcılarımız, değerli e, milletvekillerimiz, değerli başkanlarımız, belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, saygıdeğer yöneticiler, kültür sanat dünyasının kıymetli katılımcıları, medyamızın çok değerli mensupları ve kıymetli konuklar, bizleri buradan takip eden, izleyen bu kıymetli noktadan hem İstanbul'dan hem Türkiye'den takip eden, izleyen bütün hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Güzel eserin restorasyon sonrasını sizlerle paylaşmaktan elbette büyük bir heyecan duyuyoruz. Medeniyetlerin doğup büyüdüğü, imparatorluklara başkentlik yapmış kadim bir şehirde yaşıyoruz. İstanbul tam anlamıyla açık hava müzesi. Ama yerin altı da ayrı bir müze. Hangi köşesine baksak farklı bir medeniyetten bize miras kalmış bir tarihi eseri veya bir kültür hazinesini görüyoruz. Bu aziz şehrin tarihini, kültürel mirasını korumak, çocuklarımıza, torunlarımıza aktarmak da hiç şüphesiz çok önemli ve en asli görevlerimizden biri. Zira biliyoruz ki İstanbul'un geleceğini şekillendirmek için tarihi geçmişini ve zengin mirasını da kapsayan bütüncül bir bakış açısıyla hizmet vermek durumundayız bu kadim şehre. Bir yandan on altı milyonun ihtiyacı olan alt yapı yatırımlarını yapacağız. Diğer yandan da sekiz bin yıllık tarihimizin bize miras kalan tüm değerlerini, zenginliklerini gelecek nesiller için muhafaza edeceğiz. İşte bu vizyon bugün burada toplanmamızı, bu muhteşem yapıyı şehrimize ve insanlarımıza yeniden kazandırmamızı sağlıyor. Burası bu kadim şehrin en özel yapılarından birisi. Burası Yerebatan Sarnıcı. İstanbul ve İstanbullular için olduğu kadar İstanbul'u ziyaret edenler için de Yerebatan Sarnıcı çok önemli bir eser. Tarihi değerinin yanı sıra ziyarete açık olduğu en son yıl olan iki bin on sekizde tam bir buçuk milyon ziyaretçisiyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bağlı kurumlar arasında en çok ziyaret edilen müze olmuş. Ne bin beş yüz yıl önce inşa edildiğinden, ne hangi bölgesinde kaç sütun olduğundan, ne kaç imparator gördüğünden elbette sizlere bahsetmeyeceğim. Çünkü bütün bu konuları her araştırmacı kitaplardan, internetten bulabilir. Ben daha çok sizlere belediyemizin İ B B miras markamızla beraber Yerebatan Sarnıcı'nda arkeolojik restorasyon ilkesiyle yürüttüğümüz çalışmalardan biraz bahsedeceğim. Ama önce tarihi değerlerimizin korunmasına ilişkin yaklaşımımızı anlatmak isterim. İş başına gelir gelmez belediyemiz bünyesinde uzmanlardan oluşan özel bir ekip oluşturduk. İ B B Miras Ekibi. Çünkü biz bu şehrin tarihi değerlerini korumak, kurtarmak, restore etmek ve gelecek yüzyıllarda da hayatta kalmasını sağlamak için çok titiz çalışan bir ekibiz. Biz geleceği planlamak kadar geçmişi korumanın da vazgeçilmez ve devredilmez bir kamu görevi olduğu bilinciyle hizmet veriyoruz. Maalesef bizden önceki dönemlerde hem belediyemiz hem de diğer kamu kurumları tarihi eserleri koruyalım derken ne yazık ki tahrip eden bazı işlere imza atıldı. Oysa ki tarihi eserler şehirler ve ülkeler için sadece bir kültürel zenginlik değil, aynı zamanda turizmden yaratıcı sanatlara kadar ekonomik getiri sağlayan ilham kaynakları olduğunu unutmamak gerekir. Bu nedenle biz göreve gelir gelmez kurduğumuz İ B B Miras ekibiyle İstanbul'daki tarihi eserlerin korunması, restore edilmesi ve topluma yeniden kazandırılması çıtasını yükselttiğimizi düşünüyoruz. Bizim çalışmalarımız ve İ B B Miras ekibimiz diğer şehirlere de açıkçası ilham kaynağı oldu. Türkiye'nin hem farklı şehirlerinden hem İstanbul'un diğer ilçelerinden tarihi miras ekiplerini kurma yönünde bizimle bilgi deneyim paylaşımına geldiler. Hem de tek tek bu tarz ekipler kurduklarını görüyoruz. İşte bu bakış açısıyla içinde bulunduğumuz Yerebatan Sarnıcı'nda çok daha titiz ve kılı kırk yaran bir iyileştirme ve yenileme sürecini yönettik. Eğer bin beş yüz yaşındaki bir insanlık mirasıyla ilgili bir müdahaleden bahsediyorsanız attığınız her adımın çok teknik, çok bilimsel olması şarttır. Burada restorasyonun ilk adımlarının iki bin on altıda atıldığını biliyoruz. Ancak yıllar geçse de ne yazık ki sağlıklı bir ilerleme kaydedilememiş. İ B B Miras ekibimiz çalışmayı devraldığında önce genel bir değerlendirme yaptı. Bu değerlendirmelerin sonrasında da hızlı bir aksiyon aldık. Sütunları tutan gergi demirlerinden ağır paslanma ve yıpranmaları tespit ettik. Ve bu duruma ve benzer birçok sorun bu eşsiz tarihi yapı için bir risk teşkil ediyordu. Hiç zaman kaybetmeden eski, sağlıksız ekipmanları sökerek sütunları paslanmaz çelik ve ince kesitli modern sistemlerle güçlendirdik. Böylece bu eşsiz yapıyı depreme karşı son derece dayanıklı hale getirdik. Geçmişte Yerebatan Sarnıcı içinde gezinti yapmayı sağlayan bir betonarme yürüyüş yolu vardı. Ve bu yapı çok ciddi bir yük oluşturuyordu Aslında. Aynı zamanda yüksekti de. Yani bir nevi sizi aslında bu güzel tarihi eserin algılanmasından uzak tutuyordu. Onun yerine yapının kimliğiyle uyumlu, üzerine bastığınız modüler çelik malzemeden oluşan çok daha hafif bir platform hazırladık. Böylece ziyaretçiler bu tarihi hazinenin ayrıntılarına daha yakından ve net görebilme imkanına kavuştu. Sizlerle inanılmaz bir veriyi daha paylaşmak isterim. Müzemizin genelinden tam bin beş yüz ton tutan devasa miktarda çimento harç malzemesini temizledik ve dışarıya taşıdık. Yani bin beş yüz yıllık tarihi dokunun üzerinden bin beş yüz ton harcı buradan çıkarttık. Nedenli bir yükü bile yüklemişiz kısa bir zaman içerisinde. Büyük bir titizlikle orijinal yapıya ve malzemeye zarar vermemek için tabiri caizse bunu yaparken iğneyle kazıdık diyebilirim. Yine bu tarihi yapının özüne uygun ışıklandırma yapılmasını da çok önemsedik. Her, e, ortamın mistik atmosferini korumak hem de karakteristik özelliklerini daha iyi göz önüne çıkarmak için ışık tasarımına gösterdiğimiz bu özen gerçekten şu anda karşılığını bize veriyor. Yerebatan sarnıcının üstünde kaçak yapılar vardı. Yukarıda zemin zannedilen hemen sarnıcın üstüne gelen bölümde yapılmış kaçak binaların tamamını yıkıp kaldırdık. Karşısında bulunan ve kötü görüntü sağlayan bir ortamı da ortadan kaldırıp çok şık bir park haline getirdik. Sarnıcın üzerine gelen plan yıkım ve kaçak yapılaşmayı kaldırarak aynı zamanda bu bin beş yüz yıllık yapının risklerini de bertaraf etmiş olduk. Tabii burada sadece bu yapıların kaldırılmasıyla kalmıyoruz. Buna burada titiz bir şekilde devam ettiğimizi de kamuoyuyla paylaşmak isterim. Bugün Yerebatan Sarnıcı Müzemizin, e, İstanbul'un ve yeniden buluşmasına, e, çok önemli bir an olarak bakıyoruz ve yine ışıklıyoruz ve kapılarımızı çok özel bir sergiyle de aslında, e, açılışı yapmış oluyoruz. Bir sergiyle buluşturuyoruz bu sarnıcı. Yerebatan Sarnıcı Müzemiz aynı zamanda milyonlarca yabancı ziyaretçilerimize bu sergiyle beraber yabancı misafirlerimizin Türkiye'deki çağdaş sanatın hangi seviyede olduğunu ve sanatçıların ne kadar yaratıcı insanlar olduğunu da görmüş olacak. Bu anlamda Türkiye çağdaş sanatının geçici sergilerle uluslararası alanda tanıtılması konusunda da çok ziyaretçi alan, hatta en çok ziyaretçi alan bir müze durumuna dönüştürmüş olacağız Yerebatan Sarnıcı'nı. Saygıdeğer Genel Başkanım, değerli konuklar, biz tarihi ve kültürel değerlerimizin korunmasına, restorasyonuna, şehre yeniden Kazandırılmasına çok değer veriyoruz ve bu sürece dair sizin de nasıl değer verdiğinizi, sürekli İstanbul'a geldiğinizde tarihi eserleri sorduğunuzu ve bu anlamda e, ama bir türbeden, ama bir çeşmeden, ama bir e, sarnıca, büyük bir yapıya kadar incelediğinizi biliyoruz. Hatırlarsanız işbaşı yaptığımızda Osmanlı'dan miras kalan çeşmelerimizin yeniden İstanbul'a kazandırılmasına çok önem verdiği için sizi da, önem verdiğimiz için sizi davet etmiştik ve bu anlamda bir ziyaretimizle bu çeşmenin restorasyonunu size tanıtmıştık. Ee, siz de biliyorsunuz ki milli manevi değerlere saygı göstermesini beklediğimiz bir kesim insan, yönetici ve hatta gazete ve basın dünyası günlerce bizimle alay ettiler. Oysa kendi tarihi mirasına sahip çıkmayan zaten kendi özen göstermesi de, insana saygı göstermesi de beklenemez. Ama tam da bu noktada sizlerle bir detayı da paylaşmak istiyorum. Bugün burada yaptığımız açılışa her zaman olduğu gibi devletimizin bütün yöneticilerini, başta Kültür ve Turizm Bakanımız olmak üzere İstanbul Valisi'ni bütün detayıyla beraber kamu kurum kuruluşlarının yöneticilerini buraya davet etmişler. Tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi davetimize ne cevap ne de bir icabet sağlandı. Lakin buraya kadar her şey normal ama basından öğrendik ki yine tam da bugün e, ve tam da bu saatte Sayın Bakan ve Bakanlık bizden ilham alarak bir açılış yapmaya karar vermiş. Üstelik bugün, yani tam bu saatte e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın katılımıyla beraber İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin açılışını yapıyorlar. Bu arada belirteyim ki beni yine her zaman olduğu gibi davet etmeyi unutmuşlar. Ama hiç hatırladıklarını e, duymadım, bilmedim. Sadece bir kez sitem ettim diye beni A K M'nin açılışına, Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışına davet etmişlerdi. Oraya da açıkçası zevkle katıldım. Ama mesela bizden neler istemişler? Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yirmi bir Temmuz'da, yani iki üç gün önce yazı yazarak şuralara park etmeyin, şuralarla ilgili çevre güvenliğini sağlayın gibi yazılarını da yazmışlar. Bunlar tabii üzüntüyle takip ediyoruz. E, şunu söylemek isterim değerli Genel Başkanım. E, devletimiz, devletinin bir birimiyle yarıştığını herhalde dünyada ilk kez ülkemizde bize bu insanlar yaşatıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi devletimizin bir birimi, bir kurumudur. Halbuki bu akşam bizim kat-, açılışımıza katılsalar, yine sizlerle bir arada bunu yaşasalar, bir başka günde biz Arkeoloji Müzesi'ne gitsek ki Arkeoloji Müzesi gerçekten iyi bir restorasyon geçirdiğini biliyorum. Emekleri geçenlere Teşekkür ediyorum. E, bu anlamda bizi davet etmeseler de ben kendilerini yine gönülden tebrik ediyorum açıkçası. Ama e, dediğim gibi umarım bu centilmence günlerin daha iyi yaşandığı bir ortamı hep birlikte, burada Millet İttifakı'nın da kıymetli üyeleri var. Hep birlikte çok yakın zamanda ülkemizin özlediği o saygılı davranışın, ülkemizin her bir, her birinin bir arada iş üretme kabiliyetini geliştirdiği günlerde buluşacağız. Bugünkü açılışın bizim için bir başka önemi daha var. Biliyorsunuz belki birçok engellere veya bu tarz girişimlere rağmen İstanbul'da İstanbullulara değer katacak onlarca proje ürettik. Şehrin her ilçesinde çok sayıda temel attık ve hizmete açtığımız projelerimiz var. Üç yıldır seçimde yola çıkarken en büyük stratejimiz olarak olan şey, kaynaklarımızı israf etmeden on altı milyonun yaşam kalitesini yükseltecek kalıcı eserlere imza atmaktı. Buna yatırım yapmaya devam ediyoruz ve insana yatırım yapmaya devam ediyoruz. Bu kentin çocuklarına, gençlerine, eğitimine, kadınların ekonomik ve sosyal olanaklarını arttırılmasına, tarıma, iş arayanlar iş bulabilsin diye, kimse aç ve açıkta kalmasın diye, çocuklar ve kadınlar bu güvenle bu şehirde yaşasın diye, üretken ve mutlu olabilsin diye yatırım yapıyoruz. İstanbul'u yatırımlarla güçlendiriyoruz. İstanbul'da umudu koruyor, yeteneği, yeniliği ve girişkenliği özendiriyoruz. Metro hatlarından parklara, altyapı projelerinden enerji tesislerine, inan insan ve yaşanacak konutlardan çok önem verdiğinizi bildiğim onlarca, yüzlerce kreşe doğru yol yürüyen İstanbul'da öğrenci yurtlarından sosyal tesislere, sosyal yardımlardan dijital yatırımlara, genç öğrencilere verdiğimiz burslardan hem de geri ödemeleri şartı asla yok kadar birçok hizmette şehrimize değer katacak yüzlerce yatırım yapıyoruz. İstanbul'da başlattığımız bu yeni modelin, bu zihniyet değişiminin şehrin kaynaklarının her bir kuruşunun, kuruşunu ortak akılla kullanıldığında e, altını çizmek isterim. Şehrimizde kalıcı demokratik kurumları geliştiriyor, sosyal alanda hak temelli hizmetler üretiyoruz. Bizim için yaptığımız işlerde sürdürülebilir şekilde insana saygı ve şehre özen her şeyden önce geliyor. İşte bugün sadece bu açılışı yapmakla kalmıyor, büyük bir maratonun da sizlerin huzurunda saygıdeğer Genel Başkanım gongunu çalıyoruz. yüz elli günde yüz elli proje adını verdiğimiz kampanyamızın ilk adımını İstanbul'da tabiri caizse yer altında atıyoruz ve yer altında bu gongu sizlerle beraber çalıyoruz. Tabii yeraltı deyip geçmeyelim. Şu anda İstanbul'un yer altında on, on metro hattında on binlerce çalışanımız metro üretiyor. Onun da altını çizelim.
İstanbul'un dört yanında açılışlar ve temel atmalar maratonunu başlatacağız. beş ay boyunca İstanbul'a değer katan yüz elli eseri on altı milyon insanımızın hizmetine sunacağız. E, açılış ve temel atmayla sürecimizi daha da güçlendireceğiz. Bu anlamda sizlere söz veriyoruz. Bu projelerle ulaşım altyapı ağımızı yenileyip büyütüyor, toplumsal refah ve adalet duygusunu güçlendiriyoruz. on altı milyon İstanbulluya mutlu, huzurlu, üretken, sağlıklı, adaletli bir kentsel hayat sunuyoruz. Yatırımlarımızla bu kenti e, ekonomik, toplumsal, çevresel risk ve tehditlere karşı hem güçlendiriyor hem dayanıklı hale getiriyoruz. Daha önceden başlattığımız pek çok yatırımı da bu süre zarfında tamamlayıp hizmete açıyoruz. on altı milyona daha adil, daha yeşil, daha yaratıcı bir İstanbul sözü vermiştik. Söz verdiğimiz tüm hedefler doğrultusunda kararlı ve emin adımlarla ilerlediğimizi belirtmek isterim. Ama <clears throat> sizlere şimdiden bir ipucu vermek isterim ki öyle görünüyor ki biz bu heyecanla yüz elli günde yüz elli proje diye çıktığımız bu beş aylık aksiyon planında muhtemeldir ki belki iki yüze yaklaşacağız, belki iki yüzü aşacağız. Muhtemeldir diyorum çünkü bilindiği gibi bazı önemli işlerimizde Ankara'dan onay bekleniyor, o bir sürebiliyor. Birçok projemizde yaşadık, şu anda bile yaşıyoruz. E biz özellikle meclisten ve bakanlıktan finans izni almak durumundayız malumunuz. E, örneğin İstanbul'un en önemli projelerinden bir tanesi kendilerinin vitrine koydukları proje olan Finansşehir'in altından geçen metroyu sıfır düzeyinde biz aldık, biz yapıyoruz. Ama son bölüm için bir kredi onayımız var, sekiz aydır bekliyoruz. Yani bu kadar aslında garip bir süreç içerisindeyiz. O anlamda muhtemelen diyorum. Yoksa iki yüze doğru koşmanın cesareti ve heyecanı bizde var. Evet, aynı zamanda çok ahlaklı ve disiplinli süreçler yönetiyoruz. Yani yedi metro hattının ihalesini bir gecede dağıtmıyoruz. yüz elli projenin açılışını yapacağız veya temelini atacağız. E, ama Ocak iki bin yirmi üçten itibaren de durmayacağız. Hem önümüzdeki genel seçime hem de dönemimizin bitimine kadar katlayarak işlerimizi daha da büyüteceğiz. Bugün burada bir restorasyon projesinin kurdelesini kesiyoruz. E, ancak Türkiye'nin e, çok güzel işlere ihtiyacı var. Bunun farkındayız. Sizi hazır İstanbul'da bir gün misafir etmişken yarın da Türkiye'nin en büyük ekmek fabrikasını sizinle beraber İstanbul'a hediye edeceğiz. Tamamen kendi kaynaklarımızla projelendirdiğimiz ve Verdiğimiz, temelini attığımız bir milyon dört yüz elli bin kapasiteli İstanbul'a ilk halk ekmek fabrikasını hediye eden rahmetli <clears throat> Ahmet İsvan Belediye Başkanımızın da ismini vererek ekmek fabrikası İstanbulluların ekmeğe en çok ihtiyaç duydukları zaman diliminde ne yazık ki hediye etmek olmayabiliyoruz. Tekrar etmek isterim ki İstanbul yatırımla güçleniyor, İstanbul yatırımlarla güzelleşiyor, İstanbul yatırımlarla yenileniyor, İstanbul yatırımlarla yeşilleniyor. Özetle İstanbul'da her şey çok güzel oluyor. Genel Başkanım seçimde söz verdiğimiz gibi. Bana ve ekibime bu aziz şehre hizmet verme fırsatı veren on altı milyon İstanbulluya yürekten teşekkür ediyorum. Tabii ki bu sürece adım atmamıza izin veren ve bu güzel süreci bizlere sağlayan siz değerli Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, size yürekten teşekkür ediyorum. Desteğini en güçlü şekilde her zaman yanımda hissettiğim İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Hanımefendi'ye yürekten teşekkür ediyorum. Bugün yeniden İstanbulluların hizmetine açtığımız bin beş yüz yıllık Yerebatan Sarnıcı'nın yenilenmiş ve tarihi izlerini taşıyan ve bu şekliyle ziyarete açık olacağını duyuruyor ve yarın umuyorum ki kuyrukta olabildiğince İstanbullu burada sarnıca girmek için heyecanla buraya gelecek. Ama biz onları e, sabırla ağırlamaya hazırız. Hepinize iyi eğlenceler, iyi geziler. Yerebatan Sarnıcı İstanbul'umuza ve dünyaya tekrar kapılarını açıyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Biraz daha sağa giderseniz pardon. Arkadaşım çünkü buraya gelecek birazdan. O yüzden biraz daha şu ortayı açarsanız.
Değerli katılımcılar, şimdi de onurlarıyla açılış törenimizi onurlandıran Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi arz ediyorum.
Şu ortayı açın. Ya da sola kayın, fark etmez. Çok Arkaya şuraya bakın.
Efendim Sayın Başkanım beni bir ikaz ediliyorum. Sizler de dinliyorum.
Telefonunuzu biraz indirir misiniz? Teşekkürler.
Üç büyük imparatorluğa başkentlik yapmış bir kentin Büyükşehir Belediye Başkanı olmak sıradan bir olay değil. Üstelik bu kent o kadar hor kullanıldı ki ülkeyi yönetenler ve aynı zamanda bir dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönetenler kente ihanet ettiklerini açıkça çıkıp söylediler. İstanbul'un sırtında bir hançer var.
Ve o hançeri çıkarmak için büyük bir fedakarlıkla, özveriyle dolayısıyla hepinizin huzurunda belediye başkanımıza yürekten teşekkür ederim. Böyle güzel bir eseri yeniden İstanbul'umuza ve dünyaya kazandırdığı için. Üç büyük imparatorluğa başkentlik yapmış bir İstanbul. Aziz İstanbul, kadim İstanbul. Neresini kazsanız tarihin fışkırdığı bir İstanbul. Taşından toprağına, çeşmesinden sarayına, sarnıcından tutun camilerine kadar, kiliselerine, havralarına kadar hepimizin dikkatle bakması, onarması, yaşatması, gelecek kuşaklara aktarması gereken bir kültür mirasının sahipleriyiz. Beni üzen bu görkemli ve kadim kültüre sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten kişilerin bir kazı sonucu ortaya çıkan tarihi eserleri çanak çömlek diye tanımlamış olması. Eğer siz tarihi kadim kültürü çanak çömlek diye tanımlıyorsanız kentin değerini bilmiyorsunuz. sekiz bin yıllık bir kentin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Kentin silüeti kadar, kentin yeşilliği kadar, tarihi dokunun korunması kadar, o mirasın gelecek kuşaklara aktarılması da büyük bir önem taşıyor. Dolayısıyla bu eserlerin onarılması başlı başına özen göstermemiz gereken bir konu. Bunu da yapıyor Büyükşehir Belediyesi. Sayın Başkan, belli yerlere davet edilmediğini ifade ediyor. Bir ülkeye değil, kadim İstanbul kentine biz ihanet ettik diyen kişiler o hançeri çıkarmaya çalışan belediye başkanını yanlarında görmek istemez.
Biz bayağı görüntü aldık yani. Merak ettim nasıl çıktı.
Siz hançeri çıkarmayın. Bir kadim kültürü yaşatmaya çalışın.
Hadi güzel olmuş olsun. Kötü mü yoksa? Üzülürüm bak, ağlarım.
İstanbul'u yaşatmak
Daha ortaya mı geleyim?
sadece İstanbullular için değil, dünya için çok önemli.
Veya bekle bekle. Alıyorum alıyorum gelin.
İstanbul aslında kendisi bir dünya mirası kenti. Bu kenti yaşatmak, kentin bozulan dokusunu düzeltmek, örneğin yukarıdaki binaların ifade gibi düzeltmek elbette ki bizim ortak görevimiz.
Bu görevi yerine getiren, getirmeye çalışan, bütün, bütün engellemelere rağmen başarılara imza atan belediye başkanımızı tekrar hepinizin huzurunda yürekten kutluyorum. Bu geziden sonra güzel bir niyetimiz olacak. Dolayısıyla o güzel niyeti varken politikacıların sesini herhalde kimse pek fazla dinlemek istemez. Biz de onu dinleyeceğiz hep birlikte. Hepinize yürekten teşekkür ederim. Bize, bize bu güzel ortamı hazırlayan belediye başkanımıza ve arkadaşlarına da yürekten tekrar teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun.
Eğilim arkadaşlar, eğilim. Şengül Hanım oradan çekilin. Şengül Hanım. Arkadaşlar oturalım. Cihan çekelim.
Değerli konuklarımız, şimdi çok önemli bir bölüm. Lütfen lütfen sağ tarafta.